Evet efendim. Halil? Halil kaçmış mı?
Abi.
Feriha! Feriha nerede? Feriha nerede? Feriha nerede?
Halil hastaneden kaçmış Feriha.
Feriha!
Baba.
Feriha kızım! İyi misin? He? İyi misin? He? İyi misin?
Baba Halil kaçmış.
Bu adamın burada ne işi var? He?
Rıza bak Halil.
Biliyorum, biliyorum. Kaçmış. Halil hastaneden kaçmış biliyor musun? He?
Annem. Baba ya anneme bir şey yaparsa?
Dur, dur, dur. Dur. Hatice Alan köydekileri arıyor. Haber verecek. Hadi yürü. Hadi içeri. İçeri kızım.
Rıza.
Sen bekle. Sen bekle, birazdan geliyorum. Yürü.
Ay Mehmet ne yapalım, kaçmış işte. Ya çok korktuk biz de tabii. Tamam. Mehmet geliyormuş zaten.
Allah'ım sen bizi koru yarabbim.
Korkma kızım.
Yavrum gel kuzum gel, korkma yavrum gel. Gülsüm kardeşinin yanına otur. Ha, ha güzelim benim, ha yavrum benim.
Dayı, ne yapacağız biz şimdi?
Ben bir dışarı çıkıp geleceğim.
Abi bizi yalnız bırakıp nereye gidiyorsun?
Halil'in babası dışarıda. Onunla konuşacağım.
Yunus abi de ne tatlı adamdır görseniz. Halil abimin babası.
Hasbinallah.
Haber alır almaz hemen geldim Rıza.
Gelmesine geldin de yerini söylemedikten sonra ne faydası var?
Yeminim olsun ki Halil bize gelmedi Rıza. Polis gelip her yeri aradı. Bizde değil.
Sizde değil de nerede? O sizin oğlunuz. Nereye kaçar? Nerede saklanır bilmez misiniz?
Halil hasta Rıza. Bir delilik yapmasından korkuyorum. Bil ki ben de arıyorum oğlumu. Ve eğer bulursam kendi ellerimle teslim ederim polise.
Bak Yunus Efendi. Senin oğlunun odasında benim kızımın adı yazılmış. Avutma beni.
Nasıl kaçıyor bu herif ya? Nasıl kaçıyor?
Mehmet sen bir sakin ol ne olur.
Ya elleri armut mu topluyor bunların baba?
Ya Mehmet, ya bu manyak bize taktıysa? Ya benim yarım kalmış bir işim var der eve gelirse ne yaparız?
Hele bir gelsin.
Yeter be yeter. Uğursuz uğursuz konuşmayın gece gece ya.
Hadi geç.
Bir dakika. Şimdi bu Halil dediğin bıyıklı o nişanlısı onun. Kaçmış. Halil kaçmış ne demek ya?
Ben de anlamadım ki. Kaçmış işte.
Bir suç falan işledi o zaman.
Feriha'nın babasının elleri titriyordu. Onun yüzünü daha önce hiç böyle görmedim. Çok korkmuş.
Ne oluyor ya?
Anne. Anne. Anne kalk. Anne kalk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.